Ya arkadaş, ne yapsam ne versem buzağlarım istediğim gibi olmuyor.
Yem almak ayrı, sağlıklı beslemek ayrı bir dert. Bizim buzağların dilinden iyi anlamamız gerek.
Hangi hayvana ne kadar yem vereceksin? Hangi üründen ne kadar koyacaksın? Düzgün rasyon yapamıyoruz zaten be ya.
Ne güleysin be Hasan Aga? Sende aynı dert yok mu? Bakayım keyfin yerinde.
Yok be ya, bende rasyonel var derdim yok.
O ne be ya?
Boş ver.
Söylesene be Hasan Aga.
Söylemem be ya.
Bu Hasan Aga'nın bir bildiği var ama...
Aynen beyaz söylemez nasıl yaptığını.
Gidip ahıra baskın yapalım o zaman. Nedir bu rasyonel?
Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz
Vay be Hasan'a diyemek senin rasyonel bu.
Ne yapıyoruz burada be ya?
Gördük. Nedir bu rasyonel? Anlatsana bize be Hasan Aga.
İnat etme Hasan'a. Gördük rasyoneli. Anlat.
Bu rasyonel var ya, bu rasyonel. Bunun arkasında bir sürü emek var. De tarlaya tohum atılmasından buzağların önüne gelinceye kadar her şeyi kontrol ediyor mühendisler. Laboratuvarda bir sürü testler yapılıyor. Sırf hayvanlarımız sağlıklı olsun, doğru yemle beslensin diye. Buzağcıklar hastalanmasın diye ham maddeleri büyük bir özenle seçiyorlar. Tek dertleri var bu kızanların. Rasyonelle beslenen buzağlar gelecekte daha fazla et ve süt versin. Yani bizim adımıza geleceği düşünüyorlar. Ayrıca yemleri küçük paketlere koymuşlar. Kullanımı çok kolay, pratik. Ama yanlış anlamayın. Paketler küçük ama buzağcıklar için gerekli olan her şey var içinde. Buzağlarıma sadece ras, buzağı yemi ve temiz su veriyorum. Ee, mühendisler de öyle istiyor. Abi Ahmet Aga, kafana bunları takma. Rasyonel her şeyi çözer.
Helal be Hasan Aga.
Rasyonelle buzağlarımız sağlıklı, biz de mutluyuz. Rasyonel Yem Merkezi. İşimiz hayvanlarınızı beslemek.